Merhaba, yılın son işlem gününde ons altında rekorla gördüğümüz bir noktaya doğru yaklaştık. Aslında rekor dememek lazım çünkü iki bin yüz elli beşleri de gördük. Bu noktanın altında olmamıza rağmen yılı rekorla kapatıyoruz olarak söylemek gerekir. Çünkü iki bin yetmiş ikilerdeyiz ama iki bin seksen altıları gördük. Yılı bu rakamda kapatması son yıllardaki en yüksek rakam olarak karşımıza çıkıyor. Yeni yılda yükselişin devam etmesini bekleriz. Neye bakacağız biz burada? Tepe noktayı nasıl belirleyeceğiz? Bakın size basit bir mantıktan tepe noktayı söyleyeyim. Japon yenine dikkat edin. Eğer Japon yenini yüz otuzda görüyorsanız bilin ki ons altında tepe noktaya gelmişsinizdir. Oradan itibaren bir anda işler tersine dönecektir. Ben onu takip ediyorum. Şu anda yüz kırkta. Daha önce bir tahmin yayınladım Twitter adresimde. Orada da yüz otuz beklentimi ifade ettim. Ama ben onu Ocak Şubat gibi başlar diye beklerken Fed'in açıklamaları geldi. Faiz indirimi beklentisi ortaya çıktı ve sonuç bu şekilde devam ediyor. Gram tarafında geldiğimiz noktalarda bin dokuz yüz yetmişlere geldik. Zaten iki bin on sekize kadar gidebilmesini konuştuk bin dokuz yüz kırkın üzerinde. Bu noktaya gelebilmesi şaşırtıcı değil. Ama size başka bir şey söyleyeyim. Altın S biri hatırlıyorsunuz değil mi? yirmi liraydı. Şu anda yirmi iki elli oldu. Bu ne demek? Siz aslında şu anda gram altın tarafında beklediğiniz o yükselişten yüzde sekize yakın daha fazla bir yükseliş gerçekleştiren bir enstrümanı size sundum ama kaçınız değerlendirdi, kaçınız değerlendiremedi bilemem. Ama getiriyi en iyi altın S bir verdi. Neden verdi? Çünkü Borsa İstanbul'un düşüşünden kaynaklı kaçan yatırımcılar altın yatırımlarını bu şekilde değerlendirmek istediler. Zaten bu bir fırsat. Şu andan itibaren girmek risk, onu ifade edeyim. Bundan sonraki süreçlerde yirmi üç yetmişi görüp tekrardan yirmi bir buçuklara düşebilir. Bu manada artık risk içerdiği için çok fazla dillendirmeyeceğim ama en azından yatırımın sadece gidip de gram altın alıp ya da kuyumcudan altın alarak olmadığını öğrenmiş oldunuz. Bundan sonraki süreçlerde gram altının yanında bu enstrümanı da değerlendirmenizde fayda var.